MasterChef Türkiye'de bu akşam izleyicileri güldüren anlar yaşandı. Danilo Şef'in Mehmet Şef'e dair bir tespiti herkesi güldürdü. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. MasterChef Türkiye'nin bu akşamki bölümünde Mehmet, Danilo ve Somer Şefler arasında yine ve yine izleyicileri güldüren anlar yaşandı. Gaziantep'li katmerci Ömer Aksu'nun konuk olduğu bölümün açılışında Mehmet Şef, Sagopa Kajmer adıyla tanınan rapçi Yunus Özyavuz ile tanışıklığından bahsetti. Ardından Danilo Şef konuyu Mehmet Şef'in iyi bir yazar olduğunu dile getirerek rap şarkı sözü yazdığını iddia etti. Daha sonra şefler Mehmet Şef'e Konya'da şiir okuduğu anları hatırlattı. Ne olduysa da ondan sonra oldu. Bu konuya nasıl geldik diyen Mehmet Şef'e Danilo Şef romantiklikten dem vurarak "Sen künefe gibi bir adamsın" dedi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.